Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Da.
Hayatta Erişilebilirlik YouTube kanalından selam arkadaşlar. Ben Cevdet. Birkaç gün önce çeviri kestirmesini birlikte yapmıştık. Fakat orada şöyle bir sorun var. Her zaman vardı. Özellikle uzun bir metni seslendirmeye başladığı zaman bunu bir türlü durduramıyorduk. Onu durdurmanın bir yolu vardı. O da Siri'ye herhangi bir şey sormak. Siri nasılsın gibi bir şey. O zaman Siri devreye girince bu kesiliyordu. Şimdi ben onun yerine başka bir şey buldum. Bu daha kolay bir yöntem. Şimdi her ikisine de bakalım. Şimdi mesela
NEU, ChatGPT für iOS N U
burada ChatGPT ile ilgili uzun bir yazı var. Onu kopyalıyorum.
NEU, ChatGPT für iOS N NEU,
Şimdi bunu çeviri kestirmesine bağlıyorum.
Yeni iOS için ChatGPT OpenAI'deki en son gelişmeleri tanıyın.
Şimdi bunu durdurmamızın imkanı yok arkadaşlar.
Bu resmi uygulama ücretsizdir.
Şimdi ben Siri'ye bir şey sorayım.
Geçmişinizi birden fazla cihazda senkronize eder ve size yeni görüntü oluşturucu da.
Siri nasılsın?
Selam, iyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Şimdi böylece kesebiliyoruz bu konuşmayı. Şimdi ben diğer yöntemi göstereceğim. Yaptığım diğer bir kestirmeyi. Bir şey çıkardım, bir şey ekledim. Şimdi ona birlikte bakalım. Şimdi kestirmeler uygulamasını açtım.
Türkçe'ye çevir, 5 işlem, düğme.
Bu kullandığımız Türkçe'ye çevir kestirmesi. Bunun altında
Türkçe'ye çevir 1, 5 işlem, düğme.
bu ikinci bir, şimdi yeni yaptığım kestirme. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Düzenle üzerinden göstereceğim. Düzenleyi açalım.
Düzenle, düğme. Düzen, geri düğmesi.
Şimdi kestirmeleri açtınız. Ondan sonra kestirme yarata tıkladınız. Açıldı ekran. Orada arama alanına önce
Düğme. Türkçe'ye çevir, ses çal.
bu ses çal. Bunu isterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Bu sizin bileceğiniz bir şey.
Eylem seçenek kapat. Panoyu al.
İkincisi de panoya al. Bunu da yapmak zorundayız. Çünkü kopyaladığımız şeyi panodan almak zorundayız.
Eylem seç kapat. Metin, metnini al.
Metni çevir. Onu ekliyoruz. Burada daha önce gördünüz.
Düzenle, metin, düzenle, dil, algılanan dil. Düzenle, hedef, Türkçe.
Hedef dili Türkçe. Buraya kadar tamam. Bundan sonrakini ben sildim. Yani metni seslendir ögesini sildim. Onun yerine başka bir şey ekledim.
Eylem seçenekli kapat, düğme, göster, içerik.
Göster içerik. Bunu ekledim.
Ondan sonra isterseniz bu panodan tekrar panoya kopyalayı ister yapın ister yapmayın. O sizin bileceğiniz bir şey. Şimdi onu yapalım.
Geri düğmesi.
Bunu yaptım, bitirdim.
Geri düğmesi. Arşiv. Geri düğme. Uygulama değiştirici. Arşiv. Geri düğmesi. Uygulama de App Store. Etkin.
Şimdi App Store'da yine
App App Store Ciao. Başlık.
aynı yere geleceğim. ChatGPT ile ilgili olana.
NEU. ChatGPT for iOS.
Şimdi bu ChatGPT ile ilgili aynı metin. Gene 3 parmakla 4 kez tıklıyorum.
NEU. ChatGPT
Panoya kopyaladı. Şimdi parmak hareketini yapıyorum.
For iOS neden? Resim, görüntü, resim, resim, 17-11, durum çubuğu, resim, account, geri düğmesi.
Bir dakika.
For iOS, N, E, konuşma, yer.
Evet, kopyaladıktan sonra parmak hareketini yaptım. Bu yeni kestirme için.
Yeni iOS için ChatGPT OpenAI'daki en son gelişmeleri tanıyın. Bu resmi uygulama ücretlidir.
Şimdi burada VoiceOver okuduğu için eğer istersek çift parmakla tek dokunarak susturabiliriz.
Geçmişinizi birden fazla cihazda senkronize
Ya da devam etmek istersek yine çift dokunuruz.
eder ve size yeni görüntü oluşturucu da dahil olmak üzere OpenAI'nın
Burada istediğimiz zaman susturup istediğimiz zaman
en son özelliklerini sunar.
devam ettirebiliriz.
ChatGPT size aşağıdaki işlevleri sunar.
Bunu bulmak için arkadaşlar bu yukarıdaki
17-12 durum çubuğu
saatin hemen
17 res 17-12 durum yeni iOS için ChatGPT OpenAI'daki en son gelişmeleri tanı.
altında, evet burası, bu ahizenin hemen altında bir pencere açılıyor. Orada bunu bulabiliyoruz. Fiskeyle bulmak biraz zor oluyor ama parmağımızı oraya kadar götürdüğümüz zaman
Vazgeç düğme.
burada bir de vazgeç ve bitti tuşları çıkıyor.
Bitti düğme.
Bitti tuşuna basıp kapatabiliyoruz istersek.
Bitti. Account geri.
Evet, bu da yeni bir kestirme yani bu. İsterseniz öbür ilk çeviri kestirmesini düzenle deyip o metni seslendir kısmını silip onun yerine bu yeni ögeyi eklerseniz ve ona bir parmak hareketi eklerseniz aynı şeyi böyle susturabileceğimiz biçimde yapabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen yazın.